Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalyaspor versus e, hangi takımda? Bir bakalım. <laughs> Unuttum ben de. Göztepe maçını oynayacağız arkadaşlar. Avanak Recep yönetiyormuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dün yani, yani dün demişim. Bugün bir video geldi diğer liglerden. Atletico Madrid versus Juventus videosu geldi arkadaşlar. Ve kalecim de Schmeichel olduğundan dolayı e, maçı koparmayı başardık. Şimdi de Antalyaspor Göztepe maçını oynayacağız arkadaşlar. Bu video bittikten sonra da hemen geçen videoyu da izleyebilirsiniz. Atletico Madrid Juventus videosunu da izleyebilirsiniz. E, saha koşulları çok iyi. Evet, şimdi maçımıza başlayalım. Saha koşulları çok iyi. Stadyum yükünü aldı. Ve herkes Antalyaspor versus Göztepe maçını bekliyor. O S M stüdyolarına hoş geldiniz. Aa, ben O S M stüdyolarına hoş geldiniz demeyi unuttum. Hep öyle diyordum ya. Sabahtan beri içimizde heyecanlı yaşadığımız bir maç. Antalyaspor takımını çok seviyorum. Sabah çok heyecanlıyım. Bence hepimiz heyecanlıyız seri. Oyuncular başlama vuruşu için hazır. Mikrofon tekrar spikerimizde. Antalyaspor ve Göztepe maçının keyfini çıkarın. İlk birinci yarı başlatıyorum arkadaşlar. Ben niye böyle bir heyecanlıyım hiç bilmiyorum ama bu maçı koparmamız gerekiyor. Evet, Kosonu güzel köşeden Igles kafadan köşeye yokluyor. Bak, Igles'i yeni transfer ettik. Gol mü? Gol değil. Gol değil. Yalnız ben ve o direkten dönmüş. Gol yok. Bu arada arkadaşlar ben böyle heyecanlanıyorum böyle O S M videolarında son iki üç videodur. Yani Igle, bu arada arkadaşlar e, takımı değiştirmiştik. Yeni transferler falan eklemiştik. Yalnız biz de vole vuruyoruz şu anda. Gol mü? Aa, gol değil. Evet arkadaşlar. E, böyle Irvine güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Bu arada arkadaşlar maçı durdurdum. Böyle güzel transferler falan yapmıştık. Evet, şimdi maçı başlatıyorum. Ee, Mina. Hani dizilişi değiştirmiştik. Onu söylemeyi unuttum. Borges o adresi teslim bir orta. Kafayı vuruyorlar galiba. Gol mü? Gol değil, gol değil, gol değil, gol değil, gol değil. Gol değil. Kaleci suçlanamaz. Yani Akbunlar kaleci suçlanamaz. Harika işler başardı. Mina arkadaşlar, Mina arkadaşlarına topu ver. Ya ben okuyamıyorum arkadaşlar. Siz okuyun videoyu durdurup. Gol! Gol! Mina! Mina muhteşem bir gol.
Topa sadece dokunmalı mı? Sadece o yazıyı gördüm ben. Hayır. Hayır. Gol yok. Gol yok. Hayır. Yok öyle bir şey. Yok. Kaleci harika işler başardı. Tabii ki. Poco tarafından mükemmel bir bas. Aydoğlu vuruyor mu? Gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol atamadıkları dışında yani hiçbir sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar biz kötü takımlara karşı böyle kötü oynuyoruz ama maçı da koparıyoruz yani. O kadar da kötü değil yani. Tam arada böyle. bir sıfır koparıyoruz maçı. Hele ilk yarıda oynanan futboldan ben çok keyif aldım. Ama senin de görüşlerin çok önemli. Görüşleriniz çok önemli. Ben bu oyundan gerçekten keyif aldım. İkinci yarıda aynı heyecanda geçmesini bekliyoruz. İşte bu yüzden ustasının seri. Hadi ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıyı da başlatıyorum arkadaşlar. O Martinez, Igles, yani Igı Asilas, işte o adam. Gülüm Meza, Meza için şut şansı. Meza açıyı buluyor, yapıştırıyor. Gol! Gol! Okumadım arkadaşlar bu arada yazıyı ya. Göz, yazıyı ya. Gözlerimi kapattım. Igles rakibini çalmıyor. Meza top ile karşı karşıya bak. Meza aç şu golü. Meza aç şu golü ya. Bir asist yaptın, bir, bir şeyler yaptın şu Igles ya. Kaleci kalesinde devleşti. Yemin ediyorum Meza daha iyi oynadı ya şunlarda. Şu Meza çok uzaklardan şansını deniyor. Gol mü gol? Meza. İşte bu. Meza. Bu golü her zaman göremezsiniz. Meza hat-trick yapıyor galiba. Yani iki golü attı mı attı. Evet, Meza bir gol daha attı. Emin olalım bari. Borges topa doğru yükseldi. Akpınar ortaya açtı galiba. Gol mü? Gol değil, gol değil, gol değil, gol değil. üç sıfır lan bu arada şaka maka. Maçı kopardık. Maçı kopardık yani. Nefes yani geleni geçeni tokatlıyoruz arkadaşlar. Yani O S M'de böyle bir şey. Nefes kesen bir maç. üç sıfır yani sıfır üç. Yani üç sıfır biz kazandık da onlar sıfır üç yenildi. üç sıfır. Menajer Antalyaspor takımını nasıl hazırlamış? Minak veya kısaca frikik uzmanı müthiş bir işe imza attı. İki, e, me, Mina atmış ya büyük ihtimalle. İki oyuncu açıkçası bu seviyede yeterli formda değil. Bence biraz dinlenmeye ihtiyaçları var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarınki maça lütfen gelin. Acaba yarın kimle yapıyoruz? Çok merak ediyorum. Alanyaspor'la mı? Gerçekten Alanyaspor'la mı yapıyoruz?
Oo, birinci sıradayız. Birinci sıradayız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç gündür çabalıyordum lan. Kaç gündür çabalıyordum. Emeklerim boşa gitmedi. Emeklerim boşa gitmedi arkadaşlar. Bütün videolarımı, bütün yani O S M videolarımı izleyen arkadaşlarım var. Onlar beni görmüştür. Yorum da yazın, yorumlara da yani yaz, yazın arkadaşlar, yorum da yazın. Video, yani bu tarz videolara. Bütün videolarımı izleyen arkadaşlarım var. O S M videolarımı ama. Hepsinde bir galibiyet ya da beraberlik. Yani yenilgilerim çok az. Hakkımı aldım. Hakkımı aldım ya. İstanbul Başakşehir'de yenilmiş ya. İstanbul Başakşehir kim ya? Tokatlarız, geçeriz, ezeriz onu. Tokatlarız onu böyle işte. Şu anda en çok kulübü merak ediyorum. Acaba kulüp şu anda bana ne diyor ya? Şöyle menajer listesine falan da bakıyor, bakıyorum. Bakıyoruz. En golcü e, Guilherme yine. Asistçimiz Gülüm var bizden. on beş maçta dört asist. En çok katkı veren Mina var. Meza var mesela. Meza. dokuz maçta. E, ondan sonra en güçlülerde. Oo, en güçlülerde Meza. Meza sıralamaya girmiş lan. Oha. Mina en güçlüymüş ligin. Şu defans oyuncumuz Real Madrid'in defansı. Real Madrid'den aldık. Yani Real Madrid'in defansı yani. Normalde gerçekte. Meza ve on dördüncü sırada da Gülüm. on beşte de Ndaga var. Abi efsane bir şey ya. Efsane bir şey ya. Ne zamandır çabalıyordum. Serilerde dokuz maçtır galibiyet. dokuz maçtır yeniyormuşuz. dokuz maçtır gelene geçene çakıyormuşuz. O kadar yani. on bir maçta da artıdan yenilmiyormuşuz. Yani mağlubiyet serimiz yok. Aha, dur. Kadro değerinde bir bakarsak, yani kadro değeri çok, çok da önemli değil yani. Ama yine de kadro değerine bakıyor, bakarsak yani bakıyoruz. Ben on altı oyuncuyla elli yedi nokta sekiz yapıyorsam Sivasspor yirmi dokuz oyuncuyla elli yedi nokta iki yapıyor.
Çüş. Ve benim ortalama oyuncu gücüm de üç nokta yedi. üç nokta yedi şu ana kadar görülmemiş bir rakam. Ligde bakıyorum yok. Galatasaray var. O da üç nokta üç. O da birinci sırada olan yani. Golde ikinci sıradayız. Yani efsane ya. Şu ana kadar kırk dokuz tane oyuncu mu transfer etmişim ben? Evet, şimdi şöyle bir tekrar gözden geçiriyorum. Tamam. Kasımpaşa ya. Kasımpaşa da sonuncu sırada. Yazık, Quaresma hak etmiyor böyle şeyleri. Evet, neyse. Asıl olayımıza geçiyoruz. Kulüp. Ben daha bu birinciliği buldum ya, bırakmam kardeşim. Her maça tokatlarım. İstersen, istersen oradan kulüp Brugge'u getir. Kulüp Brugge'u getir oradan. Ligden olmayan bir takım söyledim ben de. Durumumuz şu anda gayet net. yedinci sıra, yedinci sıra bu sezon hedef, hedeflediğimiz yer. Bir an için çok fazla şampanya içtiğimi düşündüm. Ama sonra baktım ki hakikaten birinci sıradayız. Sana bunun için son derece müteşekkirim. Ayrıca Hakan Özdağ alttan tıra altı nokta. Ayrıca şimdiye kadarki yaptıklarınla sekiz yüz seksen üç menajer puanını hak ettin. Çok güzel. Ee, Igles adlı oyuncuyu transfer ettiğini gördüm. İyi bir kazanç. Bence kendini geliştirerek takımın en iyisi olabileceği bir oyuncu. Ee, bir dahaki karşılaşman evde Alanyaspor'a karşı olacak. Kolay olmayacak ama bu maçı kazanabilmem gerek. Bol şans. Kolay olmayacak mı? Alanyaspor kaçıncı sırada ki? İlk beşe girmiş be. Evet. Şimdi keyif yani. Ne desem bilemiyorum. Bu videoyu biraz daha uzun tutasım geldi ya şu anda. Yani.
Hmm. Basın odası. İzmir şehrinde Antalyaspor için kolay bir kolay bir gün. İzmir Antalyaspor Göztepe karşısındaki düello İzmir şehrine vardı. Herkes Antalyaspor takımının zafer kazanacağını hesaplıyordu. Hakan Özdağ oyuncusu oyunun favorisi Hakan Özdağ oyuncusunun yani oyunun oyunun favorisi olduklarını te, teyit etti ve zafer şanslarının yüksek olduğunu söyledi. Ancak yine de ancak yine de sah, sah, sahada sahada ne olduğumuzu göstermek durumundayız dedi. İlk gol otuz dokuzuncu dakikada geldi. Mina takımı Mina Antalyaspor takımını bir sıfır öne geçirdi. Antalyaspor bir gol daha atmayı başardı. Tetiğe altmış ikinci dakikada Meza bastı. Meza yetmiş yedinci dakikada bir, bir gol daha kaydedince Göztepe takımının işi tamamen bitti. Hadi bakayım, bak böyle bir basın haberi. Göztepe takımının işi tamamen bitti. Durum üç sıfır. Hakan Özdağ maçın sonucundan ve takımın sahadaki performansından memnundu. Eğer çocuklar böyle oynamaya devam ederlerse Antalyaspor için harika bir sezon gelecek demektir, dedi devam etti. Diye dedi ve devam etti. Ee, biz daha fazla pozisyon yakaladık. O yüzden galibiyet hakkımızda. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yorumda atın. Görüşürüz. Bay bay.